Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden pazartesi, haftalık iki tane etkinliğimiz ve bir tane oyuncu paketi geldi arkadaşlar. Bugün gelenleri bir inceleyelim. İlk olarak etkinliklerden başlayalım. Her hafta olduğu gibi iki tane etkinlik. Bu etkinlikten bir tane beceri antrenörü ve altmış bin G P kazanıyoruz. Yandaki daha önemli çünkü buradan elli futbol parası ve toplamda üç tane beceri antrenörü. Ayrıca bugün kampanyanın da beşinci günü, oradan da elli futbol parası verilmekte. Yani elli oradan, elli buradan, yüz futbol parası, altmış bin G P, dört tane de beceri antrenörü. Bugün kazandıklarımız bunlar. Bugün gelen pakette baktığımız zaman beklenen epikleri Konami getirdi ki burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Benim adaylı sözleşmelerimin süresi dolmak üzere. Hem de bayağı bir adaylı sözleşmem var. Süresi bugün yarın hep doluyor. Bugün, bugün ayın kaçıydı? altısı mıydı? Bugün ayın evet altısı. Bugün altı, yarın yedi, on altısında, yirmi dördünde, dört Aralık'ta benim yedi Aralık'ta da var. Benim neredeyse çoğu şey bu paketlerde bitmekte. O yüzden bu paketlerden alışveriş yapmamız gerekiyor. Hem de kaç tane? iki tane beş yıldızlı var. dört yıldızlardan bayağı bir var. bir, iki, iki de burada, dört de orada, sekiz. sekiz tane dört yıldızlıyı bugün yarın hemen kullanmam gerekiyor. beş yıldızları da tabii beş yıldızların hatta dört tanesini bu paketlerden değerlendirmemiz gerekecek. Bugün yine epik paketlere baktığımızda Baresi, Maicon, Candela. üç tane savunma futbolcusu var. Baresi'nin seviyesi ve özellikleri bayağı iyi olmuş. Hatta hemen özelliklere bakalım arkadaşlar. Baresi ile başlayalım ve Baresi'nin şu an eFootball oyunundaki tek kartı. Bazı oyuncuların birçok kartı var. Baresi PES zamanında vardı. Sonradan oyundan kaldırılmıştı. Tekrardan geldi. Şimdi doksan sekiz seviyeden yüz iki seviyeye kadar çıkıyor. Boyu uzun boylu bir savunma futbolcusu değildir. bir yetmiş altı, otuz dört yaşındaki haliyle geliyor. otuz dört yaşına rağmen hız değeri güzel. Savunma özelliklerine bakın. yüz bir, doksan dokuz, yüz doksan iki. Böyle savunma özellikleri yani hangi futbolcularda var ki? Çok az futbolcuda var. Sıçrama doksan dört. Boyu çok uzun değil ama sıçramayın onu kapatmaya çalışıyor. Fiziksel teması seksen dört. Tabi stoper futbolcuda bazı stoperlerin fiziksel temasları çok ama çok yüksek. Şimdi burada mesela savunma değerinden bir tane aldığımızda hala yüz iki. dört tane ilerleme puanımız var. Yani herhangi farklı bir yerine de yine ekleyebiliriz. Bir tane daha alsak şimdi yüz bire düşüyor. Ha, bunu istediğimiz yerlere dağıtabiliriz. Bir şekilde yine Baresi'yi yüz iki seviye çıkarabiliyoruz. Sol kanat Candela'ya baktığımızda şimdi Candela sol kanat kartına sahip.
Şöyle farklı durumları var. yüz bir seviyeye kadar çıkıyor. Sol açıkta seviyesi düşmekte. Keşke daha da yüksek oynayabilseydi en iyi haliyle. Sol kanat, sağ kanat, sol bek, sağ bekte oynuyor. Fakat ben baktım ya şimdi bekte oynatsak savunma özellikleri çok düşük. yüz bir seviyede ama savunma özelliklerini arttırabiliriz. Bazı şeylerden alım belki yapabiliriz. Mesela alt vücut gücüne on iki tane basmış. Dedik ki şuradan iki tane alalım. Seviyesi yüze düştü. altı tane ilerleme puanımız var. Ne yapalım? Bunu dedik ki hiç savunmaya basmamış, bekte oynatmayı düşünüyorum farz edersek. Bastık savunmaya. Yine yüz bir seviyeye çıktı. En azından savunması biraz daha iyi olmuş oldu. Yüksekten pas, falso değerleri çok iyi. Top mesela yine bir yerlerden alsak versek savunmasına. Top sürmesinden bir tane alsam üç tane ilerleme puanı veriyor. Hani dedim ya onun için değmez. Bence herhalde böyle bıraksak daha iyi olacak. Savunmayı birazcık daha arttırmış olduk. Hücum gücü iyi. Yüksekten pası doksan iki, falsosu doksan dört. Hızı da var, dayanıklılığı da var. Şimdi herkes kanatlı bir dizilişle oynamıyor. Açıklı dizilişlerle oynayanlar var. Belki bekte tercih edilebilir. İki ayağını da çok iyi kullanmakta. Zayıf ayak yeteneği üç, zayıf ayak kullanımı üç. Bu nadir futbolcularda oluyor. İki ayağını da harika kullanan bir isim. Becerileri de bunlar. Sağ bek futbolcusu Maicon'a baktığımızda doksan yediden yüz bir seviyeye kadar çıkmakta. Baresi yüz iki, diğerleri yüz bir seviye. Şimdi Maicon'un fiziksel olarak özellikleri güzel. Atletik bir isim, boyu bir seksen dört, hücumcu bek. Savunması bir bek için gerçekten güzel. Ofansif farkındalığı falan da var. Gidiyor ileriye. Ortaları öyle mükemmel değil ne yazık ki. Şimdi bazı bek futbolcular var. Az önce Candela'ya da baktık. Harika orta değerleri var. Yüksekten pası da yüksek. Falsosu da yüksek. Falso değeri yetmiş yedi. Yüksekten, yüksekten pası seksen dört. Tabii orta yapacaktır ama şimdi mesela Alexander Arnold akıllara geliyor. Onun da orta değeri mesela mükemmel. Falsoları filan. Keşke falso değeri de şöyle seksen beşlerde falan olsaydı mükemmel. O zaman tabii seviye yüz bir değil, çok daha yukarıda olurdu. Becerileri bunlar. Yerine orta becerisi var. Savunma bakımından önemli bir isim. Çok hızlı. doksan dokuz hız değeri var. Ceza sahası dışından şutları da etkili olacaktır. doksan üç şut gücü. Fiziksel temas yönünden iyi. Bu pakette diğer İtalya Ligi'ndeki oyuncuların da seviyeleri bunlar arkadaşlar. doksan sekize çıkan futbolcular var. Mesela Szczesny'ye bakalım. doksan beşten kaça çıkıyor? doksan sekiz. Burada sol bekimiz var. Yine doksan sekiz seviye. Konami seviyeleri şişirmiş. Normalde bu futbolcular tabi bu seviyelerde pek olmayacak futbolcular. Perez doksan altı.
İtalya Ligi'nde istenecek belki daha farklı isimler de olabilirdi bu pakette. Ricci doksan yedi. Şimdi şişirdiği için de özellikleri güzel. Bakıyoruz sol, orta sağ, her yeri yemyeşil adamın. Konami bayağı yükseltmiş. doksan sekiz Thiaw savunması falan çok iyi. Buradaki kartlar da gayet yüksek. doksan sekiz, doksan yedi, minimum doksan altı galiba. Çünkü doksan dört, evet, minimum doksan altılık oyuncular var. Bu buradaki seviyelerde bayağı bir çıkarılmış. İyi, hoş, güzel futbolcular getiriyorlar ama yüz elli futbolcuların iç, içerisinden çıkarmak çok ama çok zor ne yazık ki. Bunu hala düzeltmediler ve pazartesi günleri normalde eskiden Club Selection'lar gelirdi. Real Madrid takımının oyuncuları, Manchester City takımının oyuncuları, onları da kaldırdılar. O tarz renkli oyuncuları bu paketin içerisine eklediler. Çıkarmak çok daha zor oldu. İşi biraz daha gerçek paraya, paraya kısmına döktü ne yazık ki Konami. E, aa, şurada bir tane açma hakkımız var. Şunu hemen kullanalım arkadaşlar. Kim gelir acaba? Erling Haaland gelir mi? Hadi be Erling Haaland. Çıkarsak muhteşem olur. Aman Bellingham gelmesin. Bir önceki adaylı sözleşmeden aldık adamı. Aldığımızda da pişman ediyor Konami. Her haftada Bellingham gelecek gibi. Adam çok iyi oynuyor çoğu zaman. Lige de bakmadık ama hangi lige gitti? İyi. Kullanırız biz. Sol bekte de kullanabiliriz. Inter takımının sol kanat futbolcusu geliyor. Sol kanatta, sol bekte kullanabileceğimiz bir isim. Ben yedek hesabımda kullanmıştım Di Marco'yu da. Erkenden yorulmuştu. Herhalde çok fazla koşturdum. Sol bekte kullandım. Dayanıklılık değerine bakabiliriz. Ya o maçta form durumu çok iyi değildi. Bir de ben çok fazla koşturdum herhalde. Bir bakalım dayanıklılığı nasıl? Aa, düşükmüş. Yani çünkü erken yoruldu. Sol bek için ne yazık ki dayanıklılık değeri düşük kendisinin. Ve adaylı sözleşmelerimizin süresi bitmeden alımları ne yazık ki gerçekleştireceğiz. İstemesek de alacağız çünkü adaylı sözleşmelerimizin son süresi dolacak. Ha buradan yine kullanacağımız isimler var burada. Kulusevski, bendeki Kulusevski'nin süresi yani birkaç ay sonra dolacaktı. Onun yerine bu kartını kullanabiliriz. Ki bende arkadaşlar doksan yedilik kartı vardı. Ben onu da bayağı bir kullanmıştım. Hoşuma da gitti. doksan yedilik kartıyla özellikle ceza sahası dışından şutları epey etkiliydi. Çalımın üstüne şöyle bir şey dudak uçuklatan vurduk mu çok iyi şutlar çıkarabiliyor sol ayağıyla Kulusevski'de. Hani o doksan yedilik kartı öyleydi. Bu kartıyla da denemek lazım. Kolo Muani. Buradan kimi alalım? Mesela burada sağ açık futbolcusu Gordon var. Bu senenin önemli isimlerinden bir tanesi. Newcastle United bayağı iyi gidiyor. Geçtiğimiz hafta sonu da Arsenal'ı yendiler. Hatta Gordon atmıştı değil mi golü? Doğru. Bir tane zaten gol atıldı. O da Gordon.
Formda bir isim, çok genç, önü de bayağı açık ve çok önemli bir kulüpte oynuyor. Newcastle United'da. İlerleyen dönemlerde daha da yüksek seviyeli kartları gelebilir belki. Şimdi ne yapalım? Farklı bir isim mi alsak? Şurada bir ofansif orta saha var. Ya böyle farklı bir isim de tercih edebiliriz. Baldanzi. Çok genç isimler. Gravenberch. Gravenberch alalım. Liverpool futbolcusu. Hani farklı olsun diye de aldık. Mecbur kullanacağız. Ya da Meksika paketinde de vardı bir isim. Oradaki isimleri de alabilirdik. Şimdi dört yıldızlarımıza bakalım. Bayağı bir dört yıldızımızın da ne yazık ki süresi doluyor. üç yıldızı da doluyor. E, etkinliklerde işimize yarasın diye. E, Japon tarafından mı alsak? Biraz Japon, biraz Meksika tarafından oyuncu alalım. Bunlar da etkinliklerde işimize yarayacak. O elli futbol parası, işte ücretsiz bazen paket açma. G P, beceri antrenörü kazandığımız yerlerde kullanacağımız isimler. Bayağı bir Japon, Meksikalı oyuncu aldım arkadaşlar. Gelişi güzel, parmağım kime denk gelirse, kime dokunduysam aldım. Şimdi adaylı sözleşmelere baktığımızda dört Aralık'ta bitecek var. yedi Aralık'ta bitecek var. yedi Aralık. Zaten bu adaylı sözleşmeler de yedi Aralık'ta değişiyordu. Şimdi oyun o gün açılır. Yani on birde açılırsa benim adaylı sözleşmemin süresi yetiyor ama riske de girilir, girilir mi? Bence girmeyelim. Ya da girelim. Yani şimdi o gün oyun bir kapanırsa, diyelim ki oyun açıldı. Önemli hediyeler getirdi Konami. Oyun bir anda bakıma girdi tekrardan. <laughs> O zaman da kullanamayız. Çok riskli bir durum. Şu yedi Aralık'ta bitecekler çok ama çok riskli. beş yıldızlı güme gider, dört yıldızlı güme gider. Kalsın bir o zaman değerlendiririz. Riske girelim arkadaşlar, bakalım. Oyun inşallah ya keşke böyle çok güzel şeyler getirse de çökse. O günleri de özletti bize. Bir tane yüze futbol paramız var. Tek atar mıyız? Çok zor bir ihtimal. Ama bir deneyelim. Belki de tek atarız. Bastık yüze. Yok, hiçbir şey vermedi yani. Ne yazık ki bomboş. üç yıldızlı sol açık futbolcusu geldi. Saçlarıyla bayağı dikkat çeken bir isim ama yirmi yaşındamış. Çok genç bir futbolcu. Junior, Juventus takımının sol açık futbolcusu. Bugün gelenler, paketler, oyuncular bunlar da arkadaşlar. Tüm her şeyle alakalı sizler de yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşçakalın.